Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Roblox oynuyoruz ama kendi oyunumu oğlum şeyi kaybettim bir anda. Arkadaşlar PC GGS oldu. Eymen, Eymen, alo alo.
Alo.
Mouse gitti, gelmiyor mouse. Ne yapacağım? Alt F4 en iyi seçenektir. Heh, alt bu ne oğlum? Arkadaşlar bug oldu. Pardon. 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 Özür olmayan közüre dilerim. Oyunuma bakıyoruz. İşte böyle. Girişe böyle böyle işte agudik gubidik bir şey. Burada damir bilmem ne var. Ama burada böyle var. Ama burada benim karakter var. Bir de dang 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 anam sal şıkı şıkı tung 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 sal var. Kılıçlar var burada. Alabiliyoruz kılıçları. Haberiniz olsun. İster bunun üstünden çıkın, ister de bundan çıkın arkadaşlar. Fark etmez. Kafanız hangisini istiyorsa onu yapmayın. Buraya basınca reload da atıyoruz. Roblox yani Roblox. Arabalarımız var. Burada bir olay olmuş ama orada floppamız var. Ya. Burada flop A'nın kardeşi olmayan Gabioğlu Gabi var. Şunu alalım da. Tamam. Dur bir. Tamam. Donate kısmına geliyoruz. Böyle hiçbir şey çıkmıyor. Aferin bana. Bozmayı yine beceremedim. Tamam, böyle bunları alıyoruz. Şimdi sizlere bir yağmur yağmur bilmem nesi yapacağım arkadaşlar. Böyle geliyoruz. Tamam, birazcık daha yukarıya gelelim. Aa, kurşun yağmuru. Kurşun yağmuru oldu böyle de. Son olarak da bir araba olmayan arabalarla bir vites de atalım. Sesini kısalım. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.